Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber böyle arabalar çıkmış. Cadılar Bayramı'na özel. Bu arada herkesin Cadılar Bayramı kutlu olsun. Evet, başlayalım o zaman. İlk as yazana basın. As yazana basın dedim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bulacağız. Ben bir tane bulduk. Evet, bir tane buldum. İki tane buldum. 12 tane bulmamız gerek. Şu anda görüyorum. Bir sürü yerlerde görüyorum. Ben buluyorum. <laughs> Cemre de beni, İzmir'le Cemre de beni takip ediyorlar. Burada var mı? Yoksa öyle şey mi? Hop. Burada da var. İzmir almış. Bu arada şöyle de yapabiliriz kaykayla diyecektim. Buldum. Kaykay acaba burada var mı? Bakalım. Hoppa. Burada yok arkadaşlar. Ay. Kayıp duruyorum. Bakalım bakalım. Uzak yerlerde de koyulabilir. O yüzden her yere bakmam gerek. Bak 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 bakalım. Şunların üstünde olabilir çünkü geçen yıllarda bunlardan çıkmış da. O yüzden hem 1, 2, 3, 4. 4 tane var. Yok burada diyecektim. Buradaymış. 3 tane kaldı bizim sanırım. Şöyle birazcık uzaklara da bakıyorum. Şu ana kadar hiç kimse mesaj yazmamış. İzmir, Cemre hiç yazmamışlar. Herhalde her yer arıyorlar. Şu an hiç gözükmüyorlar. Çünkü yani bunlar uzaklara da koyulabilir. Şöyle bakıyorum. Yani fazla gözükmüyor. Bak mesela buralarda yok. Eskiden bunların üstünde oluyordu. Ama şimdi yetişemeyiz diye herhalde koymamışlar. Bakalım. Burada. Ya keşke o kadar yerlere saklasalardı ama maalesef yok. Neyse.
Bakalım bakalım. Şunun üstünde bir şey mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Diyecektim öyle, bana öyle geliyor. Ya bulamadım. İzmir midir artık Cemre'nin hangisi oralarda geziniyorlar. İzmir misin? Yo, Cemre'ymiş. Şuradaki kaçan İzmir olabilir mi? İzmir. Oo, İzmir üstünü değiştirmiş. Gelin biz de değiştirelim. Merak ettim. Oo. Vay canına. Bunlar vardılar ki zaten. Ay. Şu anda her şeyi denemek istiyorum. Çok merak ettim. Bu arada zilimiz çalıyor. Özür dilerim. Bu ne ya? Bence İzmir'in giydi daha güzel. <laughs> Aa, aynı şeyleri giydik. Cemre sen de değiştirsene üstünü. <laughs> Ya. Bir şey diyeceğim. Çok çirkin kıyafetler gelmiş. Yani bir dakika. Evet. Devam edelim. Zilimiz çaldığı için odadan çıkmam gerekiyordu. Oha! Abi şaka mısınız? Abi çok güzel bu. Şeyinkini çalalım. Çaldım gitti. Vallahi işte İzmir bu musun? Yo, İzmir oralarda geziniyor. İzmir'le bu arada ikiz olmuşuz. İzmir kanka. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Gezelim gezelim, bulmamız gerekiyor. Avatarımız da tatlı oldu bence. Herkes bulmuş. Bir biz bulamadık. Yani. Bulsaydık daha güzel olurdu benim için. Ama maalesef yok. Nerede buldular? Kopya mı çekse? <laughs> Şaka yaptım. Belki de daha hiçbiri bulamamış olabilirler. Bakmadığımız yerler de var bizim. De acaba neresi?
Şurası. Aa, çıkabiliyormuşuz. Hop. Kolay yönden çıktım. Bazen şuraların arkasında falan da olabiliyor. Ağaçların üstünde falan. Yani. Yok ya. Ay. Aa, kaldım burada. Yardım edin. Şöyle yapabiliriz. <laughs> Akıllıyım. Akıllıyım diyecektim. Akıllı değilim pek. Aa, burada. Bir şey diyeceğim. Bir saattir onu arıyordum. Gerçekten. Bu arada Cemre, İzmir çok tatlı oldunuz. İzmir. Bu arada bununla gezebilirsiniz. Yani pek haberleri yok sanırım. Söylemedim çünkü. Şuranın içinde bir şey mi gördüm? Bana mı öyle geldi acaba? Diyecektim, bana öyle gelmiş. Ama şuranın içine de bakalım. Çünkü çok da uzaklara koyulabiliyor. Ay. Çıkamadım bir anda. Ay çok güzel ya. Keşke evde gelse ama maalesef ev gelmemiş. Brokhaven'in de, yani Roblox'un yapımcısının da böyle bir şeyi var. Abi şaka mısınız? Bir saattir gözümün önündeki şeyi görememişim. Yes! Birinciyi buldum ben. Yazalım hemencik. Birinciyi buldum. Arkadaşlarımın yanına gideyim. Aa, İzmir'de şeyde yapmış. Bak şimdi nasıl da çıkartıyorum. Yes. Boyanabiliyor mu? Boyanamıyor. Robux istiyorsun. Evet, herkesin Cadılar Bayramı mübarek kutlu olsun. <laughs> Mübarek diyorum. Şimdi gidelim. Git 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 git. Medium'a basın. Medium'a basın dedim. Bu arada medium'a basın. Medium'a bas. Medium'a basın. Sakince söylüyorum.
Niye olmadı? Oha! 20 mi? Şuna basın, şunu şu. Medium. Medium. Bas. Bas. İzmir. İzloşkam neredesin? Bu arada ben bastım çoktan, siz orada oyalan. Selamünaleyküm. <laughs> Ay aleyküm selam diyor. Oralarda da var da ilk buraları bitiriyorum. Sonra uzaklara geçeceğim. Gelecek. Bu arada arkadaşlar ben ikinciye geçtim. Diyecektim. 4. Ses geliyor olabilir arkadan. Bir dakika. Az önce abişle kavga ettik. <laughs> Pardon. Geliyor bağırıyor ya. Evde de misafirler var zaten. O yüzden. Yani kuzenim gibi geldiler. Ama kuzenim gibi geldiler de. Kuzenim başkasıyla aşağıya indi o kuzenim. O yüzden. Bu arada o yüzden babam bağırmak zorunda kaldı. Sonra da abimle kavga ettik. Git kuzenini çağır falan dedim. Ben de dedim ki o senin de kuzenin dedim. Dedim durdum durdum. Dedim de durdum durdum dedim. Dedim durdum dedim durdum. Dedim durdum. Evet. Ya ne oluyor? Ya abicim şaka mısınız? Oyun kafayı yedi ya. Ya abi ne oluyor? Ya delireceğim. İzmir neredesin? İzmir neredesin? Cemre burada da İzmir yok. İzmir kanka. Bir dakika arkadaşlar, direkt oyundan çıkalım. Bir dakika. Şimdi <laughs> ilk defa böyle oldu. Yani normalde aslında böyle oyun olduğunda çıkıyordum ben ama videoyu durduruyordum ama ilk defa böyle yaptım. Bu arada biz Brookhaven Repo'ya giriyoruz. Söyleyeyim yani şimdiden <laughs> burada söylemek istedim. Şöyle diyecektim. Yapma. Yapma.
Cemre çıkmış. Cemoşko ne yaptın ya? Cemoş ne yaptın? Cemoş ne yaptın? Cemoş ne yaptın? Keşke çıkmasaydın. Ben direkt çıktım diye o da çıktı ya. İzmir girmişti. Ama ben çıkınca o da çıktı. Of ya. Tuvalete gitmiş, tamam. Bu arada videoya devam ha. Video şu anda. Video devam. Videoya devam. Videoya devam dedim. Okey diyor. Bu arada Cemoş çıktı. Meduese bas. Meduese. Bak al gitti ya. O motorlar. Ben motorla arasam. Böyle arayacağım. Ama her yere çarpacağım. Gidiyorum. Diyecektim bu arada şaka. Ya keşke elle tıklası olsa. Kanka diyor efendim kanka. Efendim kanka. Bu arada dans videosu gelecek. Haberiniz olsun. Dans videosu gelecek. Ne yapıyorsun abi? Tövbe estağfurullah tövbe. Ben çok kötü hastayım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Neyse. Hadi devam. Hadi devam. Yerlerde kadar hastayım. Kanka ne yaptın? Evam dedim, devam diyeceğim. Devam K. Tamam yazmış. Bizim arama şeklimiz. Uy. Ben artık yerlerini biliyorum. Çünkü demin maalesef böyle bir şey yaşandı. Ya herkes bizim karakterlerimizi çalıyor. Bundan da hiç hoşuma gitmiyor. Bak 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 bak. Bak ya. Şimdi kesin var ya gıcıklığından şuralarda ay pervane gibi döndük. Çekil. Yani saklarlar mı her yere? Bence saklarlar. Diyecektim, orada bir şey gördük. Buradan doğrusu yok. Çık çık çık. Şuralara bakalım.
Var mı? Buralarda yok. Tamam. Bu arada ben de hastayım. Birazcık yani çok o kadar yani yerlerde <laughs> sürünecek kadar <laughs> değilim. Benim kuzenim hasta yani çok aşırı hasta, bir de hastalığı var onun. O yüzden öyle. Kanka! Orada gördüm ne yaptığını sanırım. Ne yaptın kanka, ben anlamadım. Aa, düştü. Ya şey bulalım derken ıslandık ya. Neyse. Ya demin ben onu buradan almamış mıydım? Bu arada görünebilecek yerlere koymuşsunuz sanırım. 20 tane olduğu için, zor olduğu için. Görünebilecek yerlerde yani. Tamam. 10 tane dersek geriye 10 tanemiz kalıyor. Ama maalesef edemeyeceğiz diyecektik. Ederiz biz. Ederiz biz derken gördüm bu arada. Yani hem söylüyorum hem de buluyorum. Ne kadar da güzel bir şey. İzmir kanka sen oralarda başlarda arama kanka bence. Yani okula falan git taktik. Madem kendim buluyorum kankama da yöntem bulayım. Değil mi? <laughs> Yani kankama da yöntem bulayım derken yani kendim bulduğum yerleri söylüyorum. Yani böyle komple gel kanka falan demiyorum gördüğünüz gibi. Bu İzoş nerede bu İzoş? İzoş sen bu musun? Yok değilsin. İzo neredesin? Oyunda tek kaldıysam de öyle düşünün. Sonra da bebek gibi ağlıyorum. <laughs> Şaka yaptım. Ben asla ağlamam. Şaka yaptım. Tabii ki de ağlarım yani. Bir insan hiç mi ağlamaz yani? Ay. Ben ağlıyorum. Normalde de ağlıyorum. Da ya İzmir yine mi çıktım, bana mı öyle geliyor? Hile. Hile demeyelim de bakıyoruz bakalım. Bu arada Cemre'nin ismi de Cemre Su Sarıkaya. Haberiniz olsun. <laughs> Yani Cemre birazcık bana kızacak ama söylediğimi bir şey olmaz. Aynı sınıftayız Cemre'yle. Cemre de maalesef çıkmasaydı ne güzel olacaktı. Ama yarı kalan bölgede yani olmuştu. O kadar da bence yeter diyecektim. Cemre'ye asla bir şey yetmiyor. Yani demin ben buradan çıkmıştım. İzoş.
İzoş neredesin? Aha da orada bizim İzoşko. İzoş bulabildin mi? Bak burada var. Bak ya. Benim olduğum yerlere geliyor. Hilecilik. Yani kanka diyor. Kankacığım video çekiyoruz. Efendim kanka. Kanka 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 diye gitmedi gitti kanka. <laughs> Şaka yaptım. Bu arada. Neyse. <clears throat> Biz videomuza devam edelim. İzmir'im ben 12 tane buldum. Biz aynı okuldayız. Biz aynı... Bir dakika aslında. Nasıl ya? Nasıl? İzmir'cim nasıl yani? Sen... Nasıl ya? Gerçekten mi? <laughs> Abi şaka mısın? Abi şaka yapıyorum de. Kanka ben seni hiç görmedim ki okulda ama. Yani ne bileyim yani. Ben seni gündür... Anam. Anam. Aa. Aa. Sen nerede oturuyorsun? Sen nerede? Kankacığım sen nerede oturuyorsun acaba? Cevabını bekliyorum. Ben Antalya'da oturuyorum. Eğer Antalya'sa kanka o... Oha! Lan! Kız beni gör. Kanka acaba biriyle mi karıştırıyorsun? Yani bilmiyorum da yani tam da emin olamam çünkü yani ben seni hiç görmedim de. <laughs> Yani bilmiyorum. Kaç gündür seni görüyorum. Abi şaka mısınız? Abi biz burada araba <laughs> şey bulma videosu çekerken neye döndü video ya? Kanka iş hayırdır Robux? Robux mu aldın kanka ya? İnsan bana da verir. Şaka yap. <laughs> Şaka. Şaka şaka şaka. Oha ya. Çüş kankacığım çüş. Nasıl gördün ya? Allah'ım. Ben seni niye görmedim? Sen beni görüyor musun? Ben seni görmüyorum. Kankacığım sen tam da emin olma çünkü yani senin nasıl bir yüz olduğunu biliyorum. Çünkü videolarım var yüzünle ilgili. Merve diye seslendim, duymadın mı? Bir dakika.
Aslında Merve diye bana biri seslendi. Oha! Abi İzmir sen aynı okulda mıyız kanka? Oha yani. Çüş diyorum, başka bir şeydir. Ne oldu be maalesef. Maalesef. Maalesef yani. Abi şaka mısınız siz? Ya. Ya kanka tamam ya. Ama üzüldüm bak yani, tamam dediğime bakma. Üzüldüm okul değiştirmene. Oo kanka sen de demek ki Antalya'da yaşıyorsun. Nerede oturuyorsun kız? <laughs> Şeyini ver. Ben de. Soralım. Soralım okulun adı ne senin diyelim. Okulun adı ne senin? Eğer benim okulumun ismini verirse gerçekten de aynı okuldayız. Bekliyorum. Hayır sakın olsun. Şaka yap. Bakalım. Cevabı bekliyoruz. Kanka bir şey diyeceğim, acaba yani yalan mı söylüyorsun? Bu arada şaka yaptım, yalan söylüyorsun. Sen yalan söyler misin hiç? Şaka. Tamam videoya devam dedim ya. Videoya tamam, videoya devam. Videoda ne? Ne yani? Neye döndü bu video? Ay, bu arada özür dilerim. Yani. Neyse bence biz videoyu bitirek ya. Video bitiyor. Diyelim video bitiyor. Ortaokul Recep Dilek Özel. Ortaokul Recep. Ya aslında o değil. Onu abim okuyor. O Dilek Recep Özel ilkokul, ay ortaokulda abim okuyor. Ben şeyde okuyorum. Ya kanka aslında benim çok zor ya. Söyleyemiyorum işte. Neyse. Neyse. Bir gün <laughs> 8. sınıfta telefonu götürürsem okula video çekerim söz. Ama yani götüremem belki, bilmiyorum. Çünkü bu telefon annemin telefonu, benim değil.
Video bitiyor. Video bitiyor dedim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok severiz. Bu arada bir yorum geldi. Takipçilerinle video çeker misin demiş. Tabii ki de çekerim. Arkadaşlar, bana arkadaşlık isteği yollayın. İzmir, ben, Cemre, Bade hep beraber sizinle beraber videolar çekeriz. Neyse, hadi kendinize iyi bakın ve herkesin Cadılar Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Hepinizi çok severiz. Hoşça kalın. Like, like, like.